Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı profiterol tarifi vermek istiyorum. Bütün malzemelerini hepsini evde yapacağız. Kremasından çikolata sosuna kadar hepsi ev yapımı, garanti bir tariftir. Vereceğim püf noktalara dikkat ederseniz profiterolleriniz çok, çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Bu şahane lezzeti sizler de yapmak, denemek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Hadi dilerseniz yapımına başlayalım. Her zaman olduğu gibi ilk başta hamurumuza başlıyoruz. Tavamızı ocağa aldık, altını açtık. Üzerine 125 gram margarin veya tereyağı kullanacağız. Ben margarin kullandım. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı da çeşme suyunu döküyorum. Margarinim eriyene kadar karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı silme böyle un ekledim. Bir çay kaşığının ucuyla da tuz ekliyorum. Buraları çekmeyi atlamışım. Şimdi çekiyorum. Tahta kaşığın arka kısmıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. İlk başta böyle topaklanacaktır. Daha sonra yavaş yavaş bakın hamurumuz kendisini toparlıyor. Çok fazla kavurmanıza hiç gerek yok. Şöyle bir toparlansın. 2-3 dakika yeterli olacaktır. Soğutma işlemine geçerken bir kaba aldım ben ve ara ara karıştırarak soğuttum. Böyle direkt soğumaya bırakırsanız çok sertleşiyor. Çırparken zorluk yaşarsınız. Ara ara karıştırarak soğutursanız sizin için de kolaylık olur. Bakın kaşık yardımıyla böyle ara ara karıştırıyorum. Kabuk tutmamasını sağlıyorum açıkçası. Ve böyle daha pratik oluyor. Direkt böyle ağzını kapatıp soğumaya bırakırsanız kabuk bağlayacaktır ve hiç de güzel profiterolleriniz olmayacaktır. Profiterolüm soğarken biz de kremasını hazırlayalım. 3 su bardağı sütüm var. Bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı Çikolata yakışacak 60 gram çikolata ekledim. Sütlü çikolata ekledim. Bitter çikolata da ekleyebilirsiniz tabii ki de. Çikolata miktarı tamamen size kalmış. Evet, karıştırıyorum. Bakın kıvamı muhteşem bir çikolata sos hazır hale geldi. Evet, bakın soğudu. Böyle soğudukça katılaşıyor hamurunuz. Üzerine 3 tane yumurta kıracağım. Yumurtaları ilk önce elimle yediriyorum. Bunu neden yapıyorum? Mikserle yaptığım zaman mikserin bozulma riski var. Çok sert olduğu için. Elimle ilk önce bir karıştırıyorum. Daha sonra mikserle çırpacağım. En sonuncuyu da katarak kattım yumurtamı ve mikserle çırpıyorum artık. Ele yapışan bir kıvamda oluyor hamurunuz. Oldukça çırpması da zorlaşıyor. Evet, hazır kıvamı bu şekilde olmalı.
Bir sıkma torbasına koydum ben. Makasla kestim. Ama bu şekilde çok da iyi bir sonuç almadım. Daha sonra da kaşıkla koydum. Kaşıkla daha iyi kabardı. Tatlı kaşığıyla koydum. Sizler de tavsiyem tatlı kaşık ile koymanız. Bu şekilde zor oluyor. Haberiniz olsun. Ben yaptım, siz yapmayın misali. Lütfen tatlı kaşıkla koyun. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 175 derece fırında 35-40 dakika pişiriyorum. Ve o fırınımın kapağını ilk 10 dakika hiç açmadım. 10 dakika sonunda açtım ve çıkardım. Bu şekilde bakın. Ortadan ikiye böyle kesiyorsunuz. Krema dolduruyoruz. Çikolata sosunu da üzerine döküyoruz. Hepsi soğuk olmalı bu arada. Çikolata sosum biraz fazla geldi. Daha sonra başka bir pasta için de kullandım. Siz ölçüleri yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Malzemeler listesini açıklamalar bölümüne mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın tatlı kaşık yardımıyla da dolduruyorum. Bu profiterollerim, kaşıkla koymuş olduğum profiteroller gayet de güzel kabardılar. Evet, şimdi çikolata sosuyla, bu lezzetli sosuyla buluşturma vakti geldi. O kadar lezzetli bir çikolata sos ki mutlaka deneyin. Her türlü pastalarınızda kullanabilirsiniz. Marketten de almaya gerek yok artık. Evde çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.